Ho ho ho! Ho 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 ho! Aa, herkes nerede? Bu çok ilginç. Kimse hediyelerine dokunmamış bile. Bence onlar şimdi gelir. En iyisi ben saklanayım.
Merhaba, benim adım İbrahim. Mutlu yıllar. <gasps> Noel Baba, sen de mi buradasın? Senin de yeni yılın kutlu olsun. Ho ho ho. <laughs>
Ho ho ho! Mutlu yıllar İbrahim. Ama burada kimse yok. Kimse hediyesini almamış.
Bu doğru. Baksana, kimse yok ve hediyeler yerinde. Peki sen biliyor musun Paw Patrol nerede?
İbrahim, şimdi ne yapacağız?
Merak etme Noel Baba. Bak, bende bir büyüteç var. Şimdi iz var mı diye bakacağım. Burada bir şey var mı? Burası temiz. Acaba burada ne var? Aha, bu Noel Baba. <gasps> Bu da ne böyle? <gasps> Çikolata. Ne kadar güzel bir çikolata. <gasps> Hadi devam edelim. Acaba başka izler var mı? <gasps> Baksana, burada izler var. <gasps> Tabii ya, izler oraya gidiyorsa bence onlar o taraftalar. Hadi izleri takip edelim. Benimle gel.
Beni de bekle. Ho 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 ho.
Baksana, izler devam ediyor. <gasps> Bu Marshall. <gasps> Bak, Sky burada. İşte bu Rubble. Bu da Chase. Yaşasın, Paw Patrol'ü buldum. Peki burada ne yapıyorsunuz?
Biz burada saklanıyoruz İbrahim.
Ho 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 ho. Peki siz neden saklanıyorsunuz? Ay, çünkü burada kocaman bir dinozor var. Dinozor mu? Ho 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 ho. Ay, dinozor. Eyvah, dinozor.
Aa, yardım edin. Bu beni yiyecek dinozor.
Ho ho ho, bir şeyler yapmamız gerek. Ho ho.
Merak etmeyin, bende ok atan bir mancınık sistemi var. Evet, gördüğünüz gibi her yere dönebiliyor ve bu oklar sayesinde dinozoru vuracağım. Hazır ve... Aa, yanından geçti.
İbrahim sola doğru, sola doğru. Aa, az kalsın oluyordu. Evet, şimdi olacak. Hadi İbrahim, bu sefer olacak.
Merak etmeyin, şimdi hallediyorum. Ve ateş! Yaşasın! Onu vurdum. <laughs> O da ne böyle? Bana doğru geliyor. Git git.
Ey git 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 git.
Hey dinozorcuk, bak bakalım senin için şekerlerim var.
Millet, bakın dinozorun karnı doydu. Hadi çıkın oradan. Hadi sessizce. Şşş.
Yaşasın.
Teşekkürler.
Teşekkürler İbrahim.
Teşekkürler Noel Baba.
İşte sonunda geldik. Şimdi herkes hediyelerine kavuşabilecek.
Yeni yıl hediyeleriniz, şekerleriniz artık sizin. Ho ho ho.
Ay, şekerler çok güzel. Bayılırım. Mükemmel. Çok teşekkürler Noel Baba. Teşekkürler. Şekerler. He? Hı?
Rubble, ne oldu? Problem nedir? Neden ağlıyorsun? Ho ho ho. <laughs> Benim paketimde hiç şeker yok. Ho ho. Nasıl şeker olmaz? Ben hepsine şeker koydum. Kim yedi?
Rubble, affedersin. Ben onun senin olduğunu bilmiyordum. Ben yedim.
Ne? Sen mi yedin İbrahim?
Merak etme Rubble. Şimdi sana şeker vereceğim. Ho ho.
Oley! Yaşasın! Teşekkürler Noel Baba.
Herkes hediyelerine kavuştu. Ben çok mutluyum. Şimdi gidip diğer insanlara hediyelerini vereceğim. Güle güle, mutlu yıllar.
Evet, herkes hediyelerine ve şekerlerine kavuştu. Ben çok mutluyum. Sen Noel'de yani yılbaşında şeker yiyor musun? Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Ve çok şeker yeme. Bir sonraki videoda görüşürüz.